Berlin'deyim. Market fiyatlarına bakar mısınız? Şu an evimin yakınındaki bir alışveriş yerine geldim. Marketime. Burada biraz alışveriş yapıp keyfimi yerine getirmeyi düşünüyorum. Çok açım. 5'ten beri bir şey yemedim. Hemen çikolata falan doldurayım. Bakalım nasıl. Sadece 1.29 birim. Milkalar sadece 1.15 birim. Ama tabii ki Milka almayacağım. Çünkü buraya gelip Milka'da almam yani. Başka bir şey. Şunlar neymiş mesela? Fındıklıymış. Bu tatlı bir şeye benziyor. Bunu deneyebilirim. Az önce bir adamı durdurup dedim ki İngilizce konuşuyor musunuz? En favori çikolatanızı ne bana önerebileceğiniz, çünkü yeni bir şey denemek istiyorum. Hani burada denemeden gitmeyeyim. O da bana bunları önerdi. Şunun paketi çok tatlı. Bu da bayağı güzel fındıklı bir şeye benziyor. <laughs> Ve ikisine de 1.20 euro verdim. Yani bayağı ucuz. Burada dondurulmuş ürünler var mesela, sosisler falan. Yani ben bunları otelde pişiremem, almayacağım ama yine de bir fiyatlarına göz atalım birlikte. Çok ünlü bir sucukları var dediler. Acaba hangisi o? Yani birim fiyatlara bakarsanız bayağı uygun yani. Hani bir Walmart değil ama. <laughs> Ben burada daha çok yiyebileceğim poğaçamsı, sandviçimsi şeyler istiyorum. Şuna bakın. Çok tatlı. Ama 3 euro. Dolar diyorum. Aklım dolara gidiyor sürekli. Aslında minik kruvasanlar var. Bunları alabilirim. Bu mantıklı bir fikir. Hemen şaraplara bakıyoruz ve umarım bunlar şaraptır. Yani bayağı şarap gibi görünüyor. Hiç Almancam olmadığı için hiçbir fikrim yok ama Likör falan değil umarım. Fiyatlarına bakar mısınız? 3 euro. Market alışverişimi yaptım. Sürekli insanlara <laughs> sordum. Neyi almalıyım, ne yapmalıyım diye. Çünkü çok seçenek var. Su aldım. Her şey çok mineralli. Mineralli su, gazlı su. Bu ne ya? Normal su bulamıyorum hiçbir yerde. Otomattan su alayım dedim. Mineralli su geldi. Saçmalığa bakın. İşte şunları denedim. Şu mineralli yani. Normal suları yok. Almanya çikolataları deniyoruz. Kardeşim çok çikolata sevdiği için ve abla oradan gelirken bana çikolata getirmesin <laughs> diye başlayan tehditler sunduğu için bana mecburen sevebileceği güzel bir çikolata bulmak zorundayım. Bu yüzden kendimi kobay faresi ilan <laughs> ediyorum. Bakalım hangi çikolata daha güzel. Bütün fındıklı. Ben fındıklı çikolata çok seviyorum. Hemen bakalım tadına. Enfes. Beğendim. Beğendim. Hiç Almanya'ya gelip çikolata yememiştim kendim. Şu an çok mutluyum. <laughs> Bıraksak hepsini yiyeceğim. Ama ben yemeyeyim. Biraz da bunu yiyeyim. <laughs> Ya bu hostelde kahvaltı çıkıyormuş her gün ama 8 euroymuş. Ben de 8 euro vermek istemediğim için her gün. Sonuçta 3 gün burada kalacağım. Kendime kruvasan aldım. Pürüzsüz bir çikolata. Bunlar sanırım aynı markanın. Duruyor. Bunun içinde yoğurt, bal, fındık. Ve ilginç. Bayıldım. Çok güzel. Ama ben yine de fındıklıyı tercih ederim. Ben bütün fındıklı çikolata çok seviyorum. Hani biraz fazla seviyorum. O yüzden fındıklı çikolatayı tercih ediyorum şu an. Ama bu inanılmaz ilginç bir çikolataymış. Çok beğendim. Ya fındıklı çikolata almasam da olur aslında. Böyle bir şey almak daha mantıklı hediye diye.
Yani Naciye teyze günde 15 litre su içiyor. Neyse bakayım. Kalmış mı? Biraz yemek yiyeyim. Sonra günüm nasıl gidecek bilmiyorum. Saat daha 12. <laughs> Yani 7 saattir ayaktayım. Yani gün sanki şu an bitmeliymiş gibi. Saat akşam 6 gibi hissediyorum ama 12. Yani ben her sabah böyle kalksam demek ki böyle günler 48 saat olacak. İlginç. O kadar açım ki. Görüşürüz arkadaşlar. Dışarı çıkınca <laughs> devam ederiz. Çok tatlı bir kafeye oturdum şu an. Saçımın başımın nasıl ıslandığına bakar mısınız? Yağmur yağıyor sürekli. Az önce garson geldi. Dedim ki Berliner denemek istiyorum. O da dedi ki maalesef bizde yok. Ben de dedim ki buraya özgü ne deneyebilirim, ne önerirsiniz? O da birkaç tane tatlı gösterdi bana. Bir tanesini seçtim. İsmi Almanca olduğu için asla hatırlamıyorum. <laughs> Görüntüsünü paylaşacağım. Bir tatlı ve kahve aldım. Çok tatlı bir mekan. Yağmur durana kadar, birazcık daha sakinleşene kadar böyle sıcak bir mekanda oturmak çok iyi. Bakalım nasıl gelecek. Tatlım geldi. Dayanamayıp bir parça yedim. <laughs> Hemen telefon ağır, her yerden düşüyor. Hemen deniyorum.
Çok güzelmiş. Kremalı bisküvi tam benim ağzımın tadına uygun bir şey. Kahveyi de deneyelim. Güzel. Çok lezzetli. Çok tatlı bir mekan. Öyle yolda yürürken gördüm. Hoşuma gitti, girdim. Gezilmesi gereken yerlerden biri diye düşünüyorum.